Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. üç adım deneme sınavlarının çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda üç adım deneme sınavlarının birinci adım ikinci denemesinin çözümünü, fizik çözümünü yapmaya gayret edeceğiz. Hemen birinci sorumuza bakacak olursak. Birinci sorumuzda arkadaşlar, e, laboratuvarda deney yapan bir öğrenci tabloda öz kütle değeri verilen sıvılardan homojen bir karışım elde etmek istiyor. Bu karışımın öz kütlesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar karışımın öz kütlesi buradaki en büyük değere eşit ya da bundan büyük olamaz. Ya da bu karışımın en küçük e, x'in yani x'in öz kütlesinin ne eşit ya da ondan daha küçük olamaz diyeceğiz. Yani bir virgül sıfır dört ve bir virgül sıfır beşi bulabilirsek şıklarda ya da iki virgül yirmi iki, iki virgül yirmi üç gibi değerleri bulabilirsek doğru cevabımız o olacak. Bakıyorum hemen A şıkkı. Karışımın öz kütlesi iki virgül yirmi iki olamaz çünkü T'nin öz kütlesi iki virgül yirmi ikidir diyeceğiz. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda yarıçapı elli olan bir e, parkurda koşucu yirmi beş saniyede A'dan B'ye geliyormuş okulları takip ederek. Buna göre A B noktaları arasındaki koşucunun ortalama sürati ve ortalama hızının büyüklüğü süratin alınan yol bölü zaman olduğunu biliyorum. Burada toplam alınan yol çemberin çevresi iki pi r. Fakat yarısı olduğu için ikiye bölüyorum. Yani A'dan B'ye gelene kadar alınan yol üç çarpı R'miz elli. Toplam yüz elli metre yol alınmış. Bir de zamana böleceğiz. Zamanımız bize yirmi beş saniye verilmiş soruda. Sürat eşittir yirmi, yüz elli bölü yirmi beşten altı metre bölü saniye bulur. Şimdi hızı bulacak olursak arkadaşlar, hızımız ise yer değiştirme bölü zaman, yani A'dan B'ye gidilen en kısa mesafe. Bura elli, bura elli, toplam yüz olur. Yani yüz bölü yirmi beşten dört metre bölü saniye bulunur. Doğru cevabımız B şıkkı altıya dört olur diyelim. Üçüncü sorumuza bakalım.
Yukarıda verilen durumlardan hangisi ısı iletim hızını azaltmaya yönelik uygulamalardandır diye sorulmuş. Isı yalıtımı ile alakalı bütün öncüller burada doğru olacak. Kuşların soğuk havada tüylerini kabartması, kuşlar soğuk havalarda tüylerini kabartarak arkadaşlar tüylerin içerisine havalar hapseder ve bu havalarla ısı iletimini yavaşlatırlar. Birinci öncülüm doğru. Kış aylarında giydiğimiz botların tabanlarının kalın olması, bu botların altındaki maddenin ısı iletim hızının yavaş olması, yani ayaklarımızın daha sıcak kalması için yapılır. İki doğru olur. üç. Ortalama sıcaklığın düşük olduğu bölgelerde pencerelerin küçük boyutta yapılması. Pencereler arkadaşlar ısı alışverişinin e, evlerde daha fazla olduğu yerler olduğu için soğuk yerlerde per-, e, pencereler daha küçük yapılır. Bu da bir ısı yalıtımı örneğidir. Doğru cevabımız E şıkkı bir, iki ve üç olur diyelim. Dördüncü sorumuzda bir düzenek kurulmuş. Öğrenci X ucuna sabitlenmiş metal çivinin diğer ucunu hangi noktaya temas ettirirse ampermetrede bir sapma gözlenir. Ampermetrede sapma gözlenmesi için devrenin kendini tamamlayıp bir akım oluşması gerekir. Bakıyorum K gümüş bileklik iletkendir. Bu yüzden K'ya temas ettiğinde burada bir ne olur? Akım e, devreyi dolanmaya başlar. Doğru cevabım E şıkkı K olacak. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda bir uçak kanadı verilmiş. Uçağımız sağa doğru giderken yukarıdaki hava kütlesi ve aşağıdaki hava kütlelerinin aldıkları yollar farklı. Yukarıdaki hava kütlesi daha fazla yol aldığı için hızı fazla, aşağıdakinin hızı az. Burada hız farkından dolayı bir basınç farkı oluşur. Yani Bernoulli akışkanlar prensibi diyeceğiz. Bakalım buna göre öğretmen dersi anlatırken hangilerini kullanmış olabilir? Açık hava basıncı deniz seviyesinden yükseldikçe azalır. Açık hava basıncı ile alakalı bir konu değil, Bernoulli akışkanlar prensibi arkadaşlar. İki, akışkanların hızı arttıkça basınçları azalır. Evet, bakıyorum yukarıdaki e, havanın hızı artmış. Yani daha e, uzun yolu aynı zamanda aldığına göre hızı fazla. Hızı fazlaysa Bernoulli akışkanlar prensibine göre hız ile basınç ters orantılı. Burada yavaş akımın oluşturduğu basınç daha fazladır. Bu da uçakların havalanmasına sebep olan etkendir. İkinci öncülüm doğru olur. Üçüncü öncülüm akışkanların basıncın büyük olduğu yerden basıncın küçük olduğu yere hareket eder denilmiş. Burada bu örnek mevcut değil. Ee, arkadaşlar şu örnek verilseydi su depoları, Su depolarındaki e, sıvı akışı basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru dur diyebilirdik. Bu yüzden bu öncülümüze doğru diyemiyoruz. Beşinci sorumuzun cevabı B şıkkı yalnız iki olur diyelim. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuzda bir e, dalga gönderiliyor. K O L dalgası. X ile kırk, normal ile elli derece yapacak şekilde geliyor. Y engelinden yansıdıktan sonra geri kendi üzerinden dönecekmiş. Y'ye o zaman kendi üzerinden dönebilmesi için buranın doksan derece olması gerekir. Y'den geri kendi üzerinden döndüğünde alfa kaç olur denilmiş. Burası doksan arkadaşlar. Dalgalar da aynı ışıklar gibi e, düzgün engele çarptığında geldiği açıyla geri yansır. Yani burası elli derece yansıma açısı, burası kırk olur. kırk, doksan alfamız buradan elli derece bulunur. Yani doğru cevabım C şıkkı olur. Yedinci sorumuza bakalım. Yedinci sorumuzda bir I ışık kaynağımız var. Önünde K ve E levhası var. Burada bu levhadaki aydınlanma şiddeti ve ışık akısı ile alakalı durumlar soruluyor. K levhası şöyle iki konumuna getirildiğinde deniliyor. Buradaki ışık akısı ve aydınlanma şiddeti nasıl değişir diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ışık akısı yüzeyden geçen ışık ışınlarının sayısıyla orantılı. Şimdi bu yüzeyde bir konumundayken K'den geçen ışın sayıları bu iki mavinin arasındaydı. Ama ben e, K levhasını sola doğru çektiğimde artık ışık kaynağından çıkan dışarıya doğru yayılan bu ışınlar da K levhasından geçeceği için ne diyeceğiz? Fi değerim yani ışık akım artar. Burada aydınlanma şiddeti sorulmuş. Arkadaşlar aydınlanma şiddeti E eşittir Fi bölü D kare. Burada D mesafesi azaldığı için P noktasındaki aydınlanma şiddeti de yani K'nin tamamında da aydınlanma şiddeti artar diyeceğiz. Doğru cevabımız artar, artar olur diyelim. Diğer soru çözüm videosunda görüşene dek kendinize iyi bakın arkadaşlar.